Şimdi size meyveli çıtır krepimizin tarifini yapıyorum. Bunun için 3 yumurta kırdım. Yarım çay bardağından fazla, nasıl söyleyeyim, 2 parmak eksik şeker. 3 yumurtanın üstüne şekeri. Şekerle sütü karıştırdıktan sonra yarısı tereyağı, yarısı zeytinyağı, yağ ilave ediyorum. 1 kilo süt buna. 3 bardak da un. Yarım paket kabartma tozu. 1 paket vanilya. Şimdi bu normal kreplerden farkı içinde şekerinin çok fazla olması. Unlar karışımlarda pasta, kek, börek yaparken bazı unlar çabuk toparlanır, az un gider. Bazı unlar da sıvıya karıştıkça su bardağı,
Bir bardak daha ekledik, öyle mi?
3 su bardağıydı, 4 su bardağı un ekledim. Diğer cızlamadan daha koyu bir kıvam. Bakın. Krepimizi, tatlı gevrek krepimizi yarım saat beklettik. Kreplerimizi önce çikolatalı hafif sürüyoruz. Doğramış olduğumuz elma, portakal, kiraz, kivi, muz nasıl isterseniz, neyi seviyorsanız cızlamalarımızı kapatıyoruz. Servise hazır hale. Afiyet olsun.